Günaydın. Jüriye bir gün kaldı. Ben de bunu vloglamak istedim. Şimdi Ozalitçi'ye gideceğiz. Plan çıktısı alacağız. Daha sonra Hakikat'e gidip biraz marker almam lazım. Şimdi Karaköy'deyim. Bir ozaletçi var burada. Güzel çekiyor. Oraya gideceğim ama o kadar trafik vardı ki. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Ben sürekli bu Karaköy'deki şeyi karıştırıyorum. Ozaletçinin yerini bak. Her defasında karıştıramazsın. Ay, kırmızı yandı. Sanırım karşıya geçiş yeri buldum. Yani şu ışıklar sanırım. Şurada ışıklar var. İnşallah orasıdır. Sabahtan beri yürüyorum. Tamam, buldum. Buldum. Buradan geçeceğiz. Şu tarafa nasıl geçeceğim? Tamam, orada da ışık varmış. Karşıdan karşıya geçiyorum. Şükür geçtim. Şimdi aynı yola tekrar geri döneceğim. Kidoş. Çok tatlısın. Şimdi çıktılarımı aldım. Hakikate gideceğim. Hakikatten de marker almam lazım ya. Tramvay olacak şimdi. O yüzden tramvayı hiç sevmiyorum. Ben karşıya geçeceğim. Kendime güzel bir yer buldum. Evet, şimdi çıktılarımızı aldık. Sırada Hakikat'e gidip A1 kağıt alacağım. Kalemlerim bitti. Kalem alacağım. Tam zamanında bitiyor ya. Neyse size şeyi anlatıyordum. İşte adamın kızı varmış. O da iç mimarlık okuyacakmış. Hatta bizim okulda okuyacakmış ama daha sonradan zor bir bölüm olduğu için şey yapmamış, istememiş. Hani zor bir bölüm.
Pişman mısın?
Değilim.
Yanlış olduğunu düşünüyorum.
Yanlış.
Eğer sevmiyorsanız gerçekten katlanabileceğiniz bir şey değil sanırım. Yani ben 2 yılda bunu tecrübe ettim. İkinci yılımdayım ve hani asla jürinin akşamı şey yaptığım, uyuduğumu hatırlamıyorum. Hatta geçen jüride evdekilerle birlikte sabahlamıştım. Çünkü bana makette yardım etmişlerdi bayağı. Ve bizim bu dönemki şeyde, jüride şöyle bir şey oldu. Şimdi biz çıktı aldık ve bu çıktının üzerinden elle geçeceğiz. Yani bana biraz saçma geliyor. Yani neden çıktı aldığımızın üstünden bir daha elle geçiyoruz? Orası bir soru. Yani amacı anlasam tamam diyeceğim. Bir şey demeyeceğim de amacı anlamadım açıkçası. Neyse öyle yani. Kader. Ay tramvay hala gelmedi. Bugün beklemekle geçti. Otobüs bekledim. Otobüs de aşırı kalabalıktı. Hava yine çok sıcak olmaya başladı. Aa geldi. Biniyorum ben. Görüşürüz. İndim tramvaydan. Şimdi o hakikatin malum yokuşundayım. Git git bitmiyor burası. Hakikatteki işimi de hallettim. Yani istediğim şekilde marka tam bulamadım ya. Daha soft şeyler arıyorum ama her şey çok böyle neon gibi geliyor. Çok koyu geliyor. Şimdi eve koşarak çizim yapmaya gitmem lazım. Hakikatteki adam bana bir tane kitap verdi ama hani yanlış anlamayın, sorarak verdi. Yani ister misin dedi. Ben de olur dedim. Evde bakacağım kitaba. İnşallah otobüs. Ay bu ne? İnşallah otobüste oturacak yer bulurum. Çok yoruldum. Karaköy'den bir de o dolanma yerine geçti. Ay ne oluyor lan? Ay ne oluyor lan? Arkadaşlar herkese merhabalar. Jürimiz başladı. Jürideyiz. Bence güzel geçecek. İnşallah 12'den önce biter. Amin. Amin. Kaç kişiyiz? 56.
Biz hala sıra gelmedi. Bekliyoruz. Dün o kadar dedim ki Musa içindeydim, tamam mı? Jüriye geç kalacağım, geç kalacağım dedim. Jüriye geç kalacağız biz arkadaşlar.
Geç kalacağız, iftara geç kalacağız, düğüne geç kalacağız, biz geç kalacağız. Kızım okula geç kalacak.
9.30'daydı. Ben 9.40 gibi geldim. Ama yetiştik. Evet, geç kaldık. Çok gerginiz. Aşırı heyecanlıyım. Jüri hala devam ediyor.
Girdim, merdiven altını görüyorum.
Birazdan Aybike sunum yapacak.
Merdivenden de bu şekilde çıkış veremiyor. Böyle bir problem var. Hani girişte merdiven altını görmen bana göre problem yok.
Aybike.
Artı böyle devam ediyorsan bu çıkış
Çok heyecanlı. Aybike'nin sırası aldılar.
Duvarın soru nasıl gelir? Buradan girdiğim zaman şuradaki algı, yani tam tersi bunu acaba seyirci mi ya da duvara böyle.
Ben 14. sıradayım. İnşallah söyleyeceklerimi unutmam. Bugün jüride normal jürilere göre daha fazla eleştiri yapıyorlar. Çok stres oldum açıkçası.
Eline sağlık.
Aybike çıkacak şimdi.
Sırada
Aeron dans dediğimiz zeminden tavana kadar kumaşla yapılan, havalı akrobatik hareketlerle yapılan bir dans türü. Ben de bu danstan yola çıkarak fikrimi oluşturdum. Bu dans alanı hatta onun etrafında alanlar oluşacak şekilde yapmak istedim. Daha sonra Salim Hoca Aybike'nin planını çok tepkili olmuş dediler.
Yani mutfak yerine biraz mutfağı olarak böyle mutfağı duvarlar falan hizmet etme sorunları olabilir.
Rakibin arkadaşı.
Biraz da özel
Aybike'nin projesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Aybike'nin projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
şeyde vardı, biraz biraz vardı. Yani orada yok, o çok fazla, çok fazla.
Aybike jürinin ortasında direkt dans yapmalıydı.
Çalışma şey evet. Var mı önerisi olan? Eline sağlık. Belediyenin formu var, onu hocamla beraber düzeltiriz.
Aybike geliyor. Aybike'm geliyor. Güzel yorumlara. Evet.
Kazandık, kazandık.
Tebrik alalım.
Beyza'nın haftaları açılmıyor.
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı?
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı kapatabilir miyiz? Bir oyun oldu. Rakibimizi
Neden açılmıyor bilmiyoruz.
Bekliyoruz. Yine ara verdik ve bana sıra gelmedi. Bir türlü gelmiyor sıra. 14. sıradaydım. Sıraları değiştirdiler. Çok sıkıldım. Kaç dakika ara verdik?
Uçağa kadar. 40 dakika.
3'e kadar. Tabii. Aradayız, kantine geldik.
Evet, beraber patates yiyeceğiz.
Ay, patates yiyeceğiz.
Çikolatalarımız da var.
Ve Züleyha.
Sağlıklı yaşam.
Annemin benden beklediği.
Hayır.
Aradan çıktık. Şimdi derse girdik. Şimdi sıra Belkıs'ta. Belkıs'ı izleyeceğim size.
Ben de odaların aslında birbiri içine geç bağlantılı olabilmesini kurguladım kafamda.
Aslında duygunun ve melodinin karışımı var, melomoral gibi ama aşk ve duygunun en sık hissedebileceği konulardan bir tanesi. Konseptinde aslında senaryo değil çiziyor. Senaryo bir aşçıyla müzisyen bir resim yaşıyorlar. Bu yüzden bunu mekanın üzerinde çalışmış. Duyguların ritminden bahsediyor.
Yani. Gitmesine de son arkadaşımıza
Efendim
Züleyha'dan önce gelmiyorum ben.
Ben çıktım jüriye ama hayatımda ilk defa bu kadar heyecanlandım.
Züleyha benden önce gidiyor listeye göre. Ben Züleyha'dan önce geldim.
Neden böyle oldu bilmiyorum.
Neye göre değiştiler bilmiyorum. Belki alfabeye göre gitmiş olabilir belki.
Hocalardan kaynaklı değil de en sonlara kaldım.
Alfabeye göre gittiğini düşünmüyorum ben.
Normalde ilk çıkınca böyle heyecanım biraz daha şey oluyordu ama sona kalınca bir garip hissettim.
Züleyha da benden önce. Züleyha çıkacak şimdi. 31'de Züleyha gözüküyor.
O yüzden olduğunu düşünmek istiyorum.
Ben Y oğlum Başak.
Ama çizimlerimi beğendiler. O yüzden çok mutluyum. İfade ediş biçimimi de beğendiler. Yani genel olarak güzeldi. Okulda sergi yapmışlar. Bilin bakalım kim sergide. Tadam! Şu duvarların hepsini ablam yapıştırdı. Sonra Ebrar kurutmak için, kardeşim kurutmak için kurutma makinesiyle bir gecede onları duvarlarını yaptı. Ve şunun kuruması için 2 gün beklemiştim. Bu makete çok uğraştık. Daha sonra bu projenin acayip hikayesi var. Şu paftaları çıkartmak için de annemle gece Ozalitçi'ye gitmiştik ve Ozalitçi de hani şey değil, böyle normal bir yerde değildi asla. Bayağı anormal bir yerdeydi. Kızlar dışarı çıkmış, onların yanına gidelim. 9'dan beri buradayız ve saat 3.30. Hala jüri devam ediyor. Şimdi Yaren çıktı, anlatıyor. Size Yaren'i göstereyim.
Hocalar eleştiriyor. Çok, çok sıkıldık.
Aşırı yorulduk.
Benim çok uykum geldi, bir de başım ağrıyor.
Yoklama için buradayız.
Evet. Çıkışta yoklama alınacak.
Buradayım ben, buradayım.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi ve billahi.
İmza attık ama bir de dersin yoklaması alınacakmış. Hocalar bile gitti. Biz buradayız.
Evet, jüride sadece 3 kişi kaldı.
Evet, 5 kişilerdi. 6 mı 5'lerdi. 3 kaldı da.
Yarın bakalım ne olacak. Nasıl mı?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Çok mutlu. Jüri yeni bitti. Ve bilin bakalım saat kaç? 5. Yani 9.30'dan beri jürideyiz. Böyle 59 kişi falan vardı. En sona doğru biri şey dedi. İyi akşamlar hocam. Yani ben çok yoruldum ya.
Oğlum bu duvarlar üzerime geliyor bana. Bu duvarlar üzerime geliyor oğlum benim. Oğlum öldüm lan, yaşa.
Gerçekten böyle jüri haftasının yorgunluğu var üstümde. Eve gidip direkt yatacağım. Videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumların hepsini okuyorum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada daha aktifim. Sizi seviyorum.